Anne, adak için tepsiyi hazırladım. Gel hadi. Gidip dua edelim.
Annem şimdi haddini bildirir. Evet, görürsün sen Sandiya. Polis memuru bile olsam buna dayanamazsın.
Sandiya gelin. Tepsidekiler eksik. Zerdeçal olmadan olmaz. Sen git eksiği tamamla hadi.
Tamam anne.
Anne, bugün bunu maaşımla aldım. Sana hiç hediye almamıştım. Yani kabul edersen bu benim sana ilk hediyem olsun.
Yüce Tanrı yolunu açık etsin. Al. Berhudar ol. Berhudar ol.
Anne, dilerim bu yeni kıyafeti beğenirsin. Senin için Jaipur'dan getirttim.
Berhudar ol. Yüce Tanrı yolunu açık etsin oğlum. Al oğlum.
Anneciğim, bu kolyeyi senin için aldım.
Vay canına. Viritavan kolyesi bu. Santos, bunu uzun zamandan beri istiyorsun. Suraç oğlum, çok iyi düşünmüşsün. Annenin aylardan beri istediği bir şeydi. Evet. Öyle kolay bulunan bir şey değil. Ne dersin Santos?
Önce kendine çeki düzen ver. Ve yapman gerekeni yap. Bu önemli. Çavi'nin kayınvalidesi durumun farkına varmadan geri götür. Çavi'nin kayınvalidesinin bize emanet ettiğine benzer bir gerdanlık. O takıyı yerine koymalıyız.
Çavi, şalını getirdim canım. Abinin valizine koymuşsun.
Aa, benim için dolaba koyar mısın yenge? Ne yapıyorsun yenge? Bırak kopyalısın yoksa sil baştan yapmam gerekir.
Bana doğruyu söyle, yoksa o takıyı kayıp mı ettin?
Aa, hayır anne. Sana söyledim. Ben o takıları görmedim bile. Bende olmayan bir şeyi nasıl kaybedebilirim ki?
Çavi, fotoğraftaki o gerdanlık değil mi? Kayınvalidenin sana hediye ettiği.
Yenge.
Ama dediğine göre o gerdanlık çalınmıştı. Neden anneme yalan söyledin? Gerdanlığı hiç görmediğini söylemiştin. Onu hiç kullanmadığını. Söylediğin bu değil miydi? Ama bu fotoğraf her şeyi söylüyor. Acmer'de gerdanlık sendeymiş. Ama sen nişana başka bir takı takarak gittin. Neden yalan söyledin?
Affet beni yenge. Saçımı yaptırmak için bir salona girmiştim. Ve ben aceleden gerdanlığı orada unutmuşum.
Sonra da bütün suçu abinin üstüne attın. Neden Çavi? Niçin sessiz kaldın? Sebebini söyle bana. Neden herkese yalan söyledin?
Yenge, ben o kadar çok korkmuştum ki başka bir şey düşünemedim. Doğruyu söylemek gerekirse annemin hışmından korktum. Bunu asla yanıma bırakmazdı. Bu yüzden sırf çaresiz kaldığım için Suraj abimin adını verdim.
Ama bunu nasıl yapabildin? Kendi kusurunu örtebilmek için suçu abinin üstüne attın. Olacakları hiç düşünmedin mi?
Sana yalvarıyorum yenge. Lütfen kimseye bir şey söyleme. Lütfen yalvarırım, beni ele verme.
Lütfen Çavi, yapma bunu. Önce şunu söyle, niçin o salona gidip gerdanlığını geri almadın?
Salona geri döndüm. Ama ben oraya vardığımda çoktan kapanmıştı. Hem sen söyle bana, öyle bir gerdanlığı kim geri vermek ister ki? Ah, şimdi hatırladım yenge. O setin küpeleri hala bende. Bekle, gidip getireyim. Al yenge.
Çavi, hatalısın. Bununla yüzleşmek zorundasın. Hemen abine gidip bütün gerçeği anlatacaksın. Gel benimle.
Yenge, buna cesaretim yok. Abimin yüzüne bakamam. Sen yap bunu yenge. Her şeyi sen anlat ona. Lütfen.
Çavi, sen anlatacaksın. Abinle yüzleşmekten başka şansın yok. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.